Ay bugün çok heyecanlıyım. Allah'ım ne olur güzel videolar gelsin.
Ay.
Ya o neydi ya? Dişler senden önce konuşuyor.
Ay.
Yani.
Oğlum bıraksana lan hayvanı. Enigi bırak.
Ne, bırakmam ki, ne?
e, bıraksana lan.
Ses ayarlaması iyi mi arkadaşlar? Ses ayarlaması iyi mi? Arkada niye çiçek var? Okey.
Bırakmam, bırakmam, bırakmam.
Bıraksana. Gel lan buraya.
Sen gel.
Gel ağzına sıçacağım.
Gel.
Abi çok kötü.
Alın, alın bu orospu çocuğunu alın. Kusacak bu orospu çocuğu, alın bunu. Lan bu ormanı yakmayanın anasını avradını. Bu ormanı yakmayanın anasını
<laughs> O da güya delikanlı. Abo.
Beyaz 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 beyaz.
Ne işer?
Ot.
Ebelik amı.
<laughs> Abi bunu görmüştüm. Güzel derlemiş.
Anne.
Güzel derlemiş.
Arkadaşım nerede benim?
Ananın amında. Ananın amında kız arkadaşım.
Niye?
Ee, şeyindeymiş işte aslında.
Niye?
Türkiye'de en fazla manda İstanbul'da yaşıyor desek şaşırmaz mısın? İstanbul mandası şimdi canlı yayında ekranda efendim.
Merhabalar. <laughs> Ben geldim.
Ee, yok o Erkan.
Ya bu oyun niye geçilmiyor ya?
Ya şu komik mi yazıp durmayın. Komik abi, komik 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 ki gülüyorum değil mi ya? Komik ki gülüyorum değil mi? Komik mi? Komik mi? <laughs> Gülme. Boş yapma. Komik mi? Ya of, siz ne zaman siz ne zaman benim lehime şeyler konuşmaya başlayacaksınız ya? <laughs> Kayıp.
Vay büyük baba, hepsini devirdin.
Ne sandın ya?
Amına koy.
<laughs> Yeter artık ya.
well, Well, well. Who chewed the headset? Who chewed the headset? Riley?
Ben değil. No, it's not me.
Who did that? Was it you, Riley?
Alakası yok bende.
Did you chew the headset?
Mm. Ne? Ha, o ya.
Ne yapan be yarrak? Susan oğlum Ersin Haslen Kanak. Rap müzikte yeni akım kardeş kafalar. G T A Tony Tanner illegal Escobar.
Abi ne yapmışlar kızın şarkısına ya? Ne yapmışlar kızın şarkısına ya?
Bu tatlı ve masum şeyi bak nerede? Yer miydiniz mi? Ekse seni var ya öldürürüm. Bana ses çok fazla... Abi bana ses çok fazla geliyor. Evet de valla böyle şeylerde hiç şeyim yoktur ha. Şakam makam yoktur. Saçma sapan şeyler söylemeyin. Hayvanlarla alakalı saçma sapan şeyler söylemeyin ha. Hiç şakaya falan da çevirmem, haberiniz olsun. TikToker ergen yolun üstünde dans ediyor. Araba durur. E bu ne ya? <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Yazık çocuğu ayakta videoya çekmişler.
The east. Storms get way here a footstep.
Mimar Sinan mısın? Bu ne hız? Ne?
Right, I'm at the top of the map.
Klik klik boom ne yapan be yarrak. Susan oğlum Ersin haslen kanak. Rap müzikte yeni akım kardeş kafalar. G T A Tony Tanner illegal Escobar. Heves edip yapanlar geri çekilir.
Ya niye?
Burası WhatsApp Osmanlı Yeniçeri gibidir. Yıllardır yapıp bize
Bu gerçek mi? Bu gerçek mi? Değil değil mi? Olamaz çünkü yani.
erişemedim daha.
Olamaz.
YouTuber rapçi gelişemedi.
Oha ne kadar küçük bir ekran. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Allah belanı vermesin. <laughs> Annem yeteneklerimi göstermeye çalışırken kolu komşuya. Ha pardon. Yanlış yerde yorum yapmışım.
Bunun bu teknenin fiyatı altı yüz bin euro e, civarında.
Saf, saf.
Eğer bu yok çok pahalı diyorsanız hadi gelin biz sizi şimdi bunun biraz daha küçük modeline götürelim. Küçüğü yüz bin euronun üstünde satılmış bile. Kavrayış ailesi tekneyi on üç yaşındaki oğulları Kaan için almış.
E, deniz sevgisi çok fazla Kaan'da.
Bunu hatırlıyorum.
O aşıladı ama tabii ki bizim kontrolümüzde her şeye gidecek.
Rüyalarına giriyor muydu?
Anlayamazsınız.
Hem de ne. Siz farkında değilsiniz ama Kaan'ın gözleri o kadar şey ki Kaan şimdi neredeyse ağlayacak.
Aha.
E, aa, bu kadar çok mu istiyordun Kaan?
Aa.
Evet. Neden bu kadar çok istiyordun?
Anlayamazsınız.
Bence de.
Deniz tutkusu mu?
Beni en büyük çeken motorun suyu öpürtmesi.
Büyük ihtimalle anlayamayacağız. <laughs> Çok duygusal. Gerçekten çok duygusal. Ama bu sefer kalkıp bana derler ki e, o zaman senin bu İstanbul sevdan da çok saçma. O yüzden hiçbir şey demiyorum.
Looking at you right now, you're the most beautiful girl in the world.
Baba, am I ugly?
Very much.
<laughs> Yurt dışı temsili ben. Ağladım ben. Hem de çok mu? Benzedi harbiden bu arada. Bu arada harbiden benzemiş. Çüş. Nokta atışı.
Evet arkadaşlar, çileğin
Ben hangi hayvana benziyorum? Abi. Aycan'ı kıskandı. Çok benzemiyorsun. Maymun, ayı, lama, yılan. Ama hayır yani mesela Kemal'i Rakun'a benzetiyorsunuz. İşte ee, şeyi Jrox'u ayıya benzetiyorsunuz. İşte ne bileyim hani Aycan'ı hayvan adını bilmiyorum ona benzetiyorsunuz. Bana da bir şey deyin. Orangutan. <laughs> At, sincap, karides mi? Kedi, panda. Ama bir ortaklaşa bir şey, sincap. Ha sincap da o değil mi? Ben tamam tamam artık bana neye benzediğimi söyleyin. An, köpek. Ya üf, saçma sapan şeyler söylemeyin ya. Beyaz çöl kartalı. <laughs> Ben... O ne diyor? Hangi hayvana benziyorsun? Abi hemen. O ne diyor? Hangi hayvana benziyorsun? Ay tövbe yarabbim, nelere girdim böyle. Hangi civciv? Hangisine gireceğim? Hangisine gireceğim? Biri bana yardımcı olsun. Pop, en üstteki değil. Sinirlendiğin zaman hangi hayvana benziyorsun? Hadi başlayalım. Ne kadar sıklıkla sinirlenirsin? Her gün. Sinirlendiğin zaman nasıl... Te- Ama siz de buna yardımcı olun. Sinirlendiğin, biri seni sinirlendirdiği zaman nasıl tepki verirsin? Ortamı terk ederim, baş başa yüzleşirim, onu görmezden emin değilim aslında. Bağırırım, ona vururum. Bağırırım yani herhalde değil mi? Bir mi? Onu görmezden gelirim mi? İki. Bağırırım ya herhalde. Görmezden mi geliyorum, bağırıyor muyum? Bağırırım, bağırırım. Peki bunlardan hangi sinirini daha çok bozar? Tanımadığım biri tarafından itilmek. Onu yok ederim. Pasif, pasif agresif insanlar. <laughs> Öfkeli sürücüler, yapmacık tavırlar, lafımın bölünmesi, sıraya kaynanması. Çihet hangisinde benim? Çitaya benziyorsun çita. Lafının bölünmesi.
Altı diyorsun. Sıraya kaynanması. Hepsi, evet hepsine çok sinirlenirim ki ben. Bir. Tanımadığım biri tarafından itilmek. Yok ederim. Ciddi söylüyorum. Amel defteri hasn't closed yani. <laughs> Ama dur. Yapmacık tavırlar diyelim. Çünkü niye? Çünkü doğal olduğumu bir şekilde e, göstermem lazım. Bundan nefret ettiğimi beyan ederek. <laughs> Ama tamam, laf bölünmesi diyorum. Sinirlendiği zaman kendini kontrol etmekte zorlanıyor musun? Evet. Peki sinirlendiği zaman seni ne sakinleştirir? Ağlamak, yemek, alkol, başka bir şey, duvara yumruk atmak, spor yapmak. Ağlamak. Ağlarsam sakinleşirim herhalde. Abla yüzüne nur inmiş. Evet ya, bugün şeyim böyle bir. En çok kime sinirlenirsin? Sevgilime, eşime, aileme, en yakın arkadaşıma, iş yerindekilere. Ya kapı çarpıp duruyor arkadaşlar, onu birazdan kapatmam lazım. Tanımadığım insanlara, bunlardan başka birine. Tanımadığım başka insan. Kaç tane soru var? Birinde intikam almak için uğraştın mı hiç? Uğraşmam. Son olarak seni sakinleştirebilecek bir şarkı seçmeni istiyoruz. Hadi bunu da chat siz seçin. Hangi şarkı beni sakinleştirir sizce? elli tane soru var. <laughs> Saçmalama, elli tane soru çözmem. Dancing. Du hast yabancı. Oha. Mezdeke. <laughs> Sıla. Sıla yabancı. Yok ya. Kapı çok çarpıyor değil mi? Bir dakika kapıyı kapatayım, siz de seçe durun. Ay bir dakika. Neyi seçtik? Bum bam bum be mi? Tamam. O zaman şunu seçelim. Şunu seçelim ya. yüzde yetmiş beş aslan, yüzde yirmi beş fare. Allah'ım keşke alfalığımı burada da konuşturmasaydım. Keşke alfalığımı burada da konuşturmasaydım. <laughs> Fare, fare değilim, aslanım. Dişi aslanım. Üf, saçmalama ya. Allah aşkına bir saçmalama. Fare. Fare değil, aslan aslan. yüzde yetmiş beş aslan. Fare değil. <laughs> ya, ya fare değil, aslan. Testin sonuçlarına güvenin bana güvenmiyorsanız. Üf, Ekse çok salaksın gerçekten. Allah belanı vermesin. Seni seçtiğim güne, senin şu aileye girdiğin güne var ya Ekse. <laughs>
İçinden neler çıkıyor biliyorsunuz. Test yapıyoruz şimdi domatesle.
Şaka. I love you.
Suyumuzu koyuyoruz.
Ekse.
Şimdi tuzumuzu döküyoruz. Bakalım neler çıkacak içinden. Allah! Bu ne?
Bu ne ya? Çok rahatsız edici bir şey.
Ramazan bayramı kaç harfli? yedi. Peki Survivor'da Barış ve Cedi kaç bildi? on. on artı yedi. on bir.
Allah kahretmesin, ne alaka?
Kimin şarkısı? Teoman. Man. Türkçesi ne? Adam. Google'a adam yazınca karşımıza Ömer Yüksel çıkıyor. Nereli? Sivas. Sivas'ın neyi meşhur?
Ya beni çok rahatsız ediyor.
Kangalı. Plakası kaç? elli sekiz. Peki Sivas'ın koordinatlarını alıp elli sekiz ile çarparsak karşımıza beş milyon dört yüz otuz beş bin dört yüz seksen beş sayısı çıkıyor.
Ay yok artık, bu ne ya?
Bu ise toplam koronavirüs sayısı.
Hangi manyak psikopatlar böyle şeylerle uğraşır?
Ne diyorsun ya?
Yoksa koronavirüsünü Sivaslılar kangal yiyip yaymış olabilir mi?
Are you serious? Gerçekten mi? Gerçekten mi? Burnum akıyor, peçete alacağım, bekleyin. Sümüklü Anna, sümüklü Anna, sümüklü Anna, ıy, ıy, çok iğrençsin. Nasıl burnun akar, sen insan mısın? Iı.
Ebelik amı.
Sümüklü fare.
Evet, meyve deneyimizi yapalım. Bakalım içinden neler çıkacak. Suyumuzu dolduruyoruz. Suyumuz doldu.
Ay ben yokum.
Tuzumuzu ekliyoruz. Güzelce bir karıştırıp bekliyoruz. Bakalım içinden neler çıkacak.
Ay bu ne ya?
Mustafa.
Mustafa.
Listen, listen. There's two bitches in this office that keep talking about people. Me and you.
Hey guys, today Ryan is going to do the uh, touching electrical wires challenge. Go for it, buddy.
Amını cinsini sikerim beni çekme.
Ya Allah.
Amına kodumun çocuğu. Çekme beni, çekme.
Ya.
Amına kodumun çekme.
Ya bu, bu yaştaki çocuklara niye böyle küfür... Hayır, bu yaştaki çocuklara niye böyle küfür öğretilir ki ama? Bu yaştaki çocuklara niye böyle küfür öğretilir ki? Çok saçma.
Beni çekme lan beni beni. Hadi sana ne oldu?
Blackberry. Mûr. Wall. Mûr. Ripe. Mûr. Whisper. Mûr mûr. The ripe blackberry whispers on the wall.
<laughs> Güzel.
Mûr mûr.
Ne? <laughs> Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Saat on bir gibi uyanmak için yatıyorumdur.
Ben bir üçgenim. Ben bir kareyim.
Ben bir orospu çocuğuyum.
Ferit'ti değil mi o? Ferit'in sesiydi aynı. Allah. Nere neye takıldı o kız? Bir dakika, o kız neye takıldı öyle? O neydi? İpe halata. Niye göremedim ben? Abi hayır, ipe halata falan takılmıyor. Kız hiçbir şeye takılmıyor. Havada havada bir şeyler oluyor kıza. Çok ilginç. Evet, doğru. <laughs> Aa, oyun oynayacağım birazdan, şu an tekrardan çok korkmaya başladım bu yüzden. Abi o kadar doğru ki. Bence bu evrimsel bir şey.
Gelmez ağlamaktan
O sesi şarkısı...
Ettim ata.
Çok tatlı. Limon. Ne? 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 Ya bu şakacıktan. Yok yok, bu şakacıktan. <laughs> Bu ne? Bana laf attı şu an. Neden hala izliyorsun diye. Oy teyzem, sen ne yaptın teyzem? Teyzeyi niye geri yok? Aa! Aa ne münasebet ya. Niye teyze? <laughs> Evet, orada biri var. Ay çok kötü ya. Ördekler ısırıyor mu bu arada? Dalga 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 dalgalanıyor. Hadi bakalım. Yetenek.
Tırpan da açacağım, iyi izleyin.
Açtı. Congratulations.
Arkadaşlar iyi bayramlar.
Congratulations.
Bayramınız mübarek olsun.
Yaz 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 yaz.
Abimsin. otuz beş yaşına geldin.
Hadi lan oradan, yirmi yedi yıl.
<laughs> O, aa, kaç yaşında ki? Bilmiyordu otuz beş olduğunu.
Bu ne ya? Ayı düştü anda.
Burada burada.
otuz beş, elli. Hayır o yirmi yedi dedi de şakasına demiştir diye düşündüm. Acaba otuz beşte yaşı küçültüyorlar ya genelde, o şekilde mi acaba diye düşündüm. Yok artık ya.
Bu
Çok eğlenceli ama. Çok eğlenceli. Suç olmasa ben de yapardım. Gerçi suç olmasa mantıken eğlencesi de olmazdı ama. Aynen. Chat'e bir şey kakalamaya çalışıyorumdur temalı az önceki video. Bakalım bizimki haftalık editte ne yapmış bizimkiler?